Çekil bakayım, çok şükür dedi.
E, bonus geldi de ona şükür dedim.
Gidiyordum lan. Paranın derdine gidiyordum.
Şunu seçelim.
İki tokat çekecekmiş.
Ne yapıyor bunlar?
Biri bağırıyormuş kimse.
Kumar oynuyorlar.
Hadi canım.
Bağırıyorsa.
Birine bas bakayım.
Aleykümselam.
Dur bakayım. Konuşuyor arkadaşlar. Girdim diyor. Ben şu Arap'ı seçtim bu arada.
Hmm.
Bakalım Arap kazanacak mı?
Hoş geldin abi.
Girdi. İptal.
Lan şu perdeyi açsana çocuğum.
İptal. İki kişi kaldık.
Emre şu perdeyi açsana oğlum.
Abi hoş geldin. Nasılsın?
Abi gel yoldan geri dön abi gel.
Ya yoldan gelince mi?
Gel.
Ha,
Ne oldu lan?
İçeride sürprizleri var sana.
gel gel. Gerçekten.
Ha.
Güzel sürprizler var.
Ha.
Oo, iyi mi vurduk ne?
İyi.
Ne oldu?